Meselâ, işğalniñ başında 14-nci senede bir 8 yaşında olğan çocuk şimdi 18 yaşında, Türkiyege kelse bile, onların qafalarında ne bar, ne yoq, endi Ukrainanı bilmeyler, serbest yaşayışnı bilmeyler, alıştılar. Alıştılar, bu da meselesi bar. Şu sebepten, ebet, belkim yaşlar, belkim büyükler de size kelip söyleycekler, yoq, yaşayışımız yahşı ve diger mevzular olabilir. Birinciden, qorquyorlar, ekinciden, alıştılar. Üçüncisi de var, çoq insanların soy-aqrabaları bu işğalcilerine hızmet ete. Birisi biznesnen oğraşır, birisi yerli yönetim qurumlarında çalışır, millet vekili olaraqmı, kim. Ebet, olar ne söyler, polislerde ola. Maalesef, rusların ordusında da barıp, bu Ukrainan cephede endi qayıp olğan insanları bar, ne qadar endi cenazeleri oldı. Maalesef, eki tarafında da. Ukrainada, Ukraina ordusında hızmet etken bizim vatandaşlarımız qayıp oldı, rusların da tarafından. Amma tarafları farqlı, siz biliyorsunuz. Ukraina tarafından onı Türkiye devleti de qabul etti, adaleti de var, haqqı da var. Çünki biz özümiz topraqlarımıznı işte qorçalamağa tırışıyoruz, bizim insanlarımız. Siz biliyorsunuz, men anda bütün Türkiyede onı söyledim. 102 yıl önce Türkiye milleti de bunı yaşadı. O zamanları da ne qadar bizim qırımtatar insanlarımız qurban olıp Türkiyeni qorçaladı. Men o zaman da söyledim. Bugün degil, o devrinde, meselâ, Mustafa Kemal Atatürk yanına kelip, ya belkim bıraqayıq bu topraqlarını, alsınlar inglizler, söylegen insanları bar edimi, yoqmı? Ya bar olğan olsa, olara ne cevap bar edi? Şu sebepten er yerde söyleyim, bugünki Ukraina insanlarına da, qırımtatarlarına da ne bıraqıñız bu topraqlarını, qalsın işğalcilerge söylemeñiz. İç doğru degil ve birisi qabul etmez. Bizler daa fazla. Çünki bizler içün Ukraina da önemli, amma ayrı Qırım, bizim ana toprağımız. Ebet, men şahsiy belki yabancı bir ülkelerde yaşabilirim. Maalesef, Mustafa ağamız aytqanına köre, 30 bine qadar bizim qırımtatarlarımız ana vatanını kene terk etip, mecburiy öyle başqa ülkelerge kettiler. Meselâ, İrlandada, bu küçük bir devletinde 5 biñden 10 biñgece belki bizim qırımtatarları endi yaşıyor. Bir insan, 5 yıl evel belki bir insan anda yaşamaz edi, şimdi bir qaç biñ insanlarımız anda yaşıyor.
Qaçtılar, qoranta, aile beraber. Amma men ayrı yaşasam, bütün soy-aqrabalarım anda. Babamnıñ mezarı anda, anam, Allağa şükür, sağ, anda, ağam, tatam, her kes anda. Ve episileriniñ tamam öyle siziñ de soy-aqrabalarıñız anda yaşıyor. Olarnı nasıl bu, men öyle söyledim, yazdım da, şimdi bu apishanede, büyük bir apishane şimdi, bütün Rusiye devleti nasıl olarnı anda taşlaycaq? İç olmaz bir şey. Şu sebepten, ebet, sağ olsun Ukraina da devleti, onı destekleyen ülkeleri, olarnıñ arasında mıtlaqa, ebet, Türkiye de var, soñki rolü degil, soñki yerde degil, bize çoq destekleyen savaş devam ediyoruz. Evet, ihtiyaclarımız çoq. Siz biliyorsunuz, haberlerde her kün biñlerce, yüzlerce bizlere dronlar, füzeler, bombalar atılıyor. Bu gece çoq zor oldı. Her afta bir yeni rekord. Evel belki gecede 300 bomba, dron kelse, şimdi 800ge yaqın öyle bir kele. Maalesef, ve bular cephede degil, bular askeriy tesislere degil, olar sivillerge. İnsan evde yaşıyor, bugün de oldı, dron kelip onı vura. Herson şeerinde, anda da bizim insanlarımız yaşıyor, İnsan maşinada, araçtan geliyor ya da velosiped, bisikletten geliyor. Dron sanki bu ayvan, bu avcılıq yapa. Bu nedir? Bu asker degil, saña bir zarar kelmey. Bir sivil insan ya da tükânına kele, ya da işine bara, bu rus askeri otura, bu dronnen oña bir avcılıq yapa. Ve maalesef bazı zamanları öyle bir insanlarnı öldüreler. Siz biliyorsunuz, İstanbulda bu sene üç kere biz ruslardan körüştik. Ondan evel eki kere Ciddada, Saudiy Arabistanda körüştik. Neticesi olmadı. Şimdi öyle boş olmasın dep keliştik, işte deñiştirmege bizim asker tutuqlarımıznıñ. Yapıldı, amma soñuna daa varmadı. Çünki olar istemiyorlar ve bir aynecilik yaparlar bu ruslar. Olar deyler, keliñiz, biz listelerin baqmaycamız. Biz ketirecemiz insanların, siz de ketiriñiz. Öyle yapıldı bir kere. Tamam bu deñişken insanların içerisinde biz istegen bizim siyasiy tutuqlar yoq edi.
Ukrain grajdanları, amma Herson apishanede oturğan insanları ruslar Hersondan çıqqanda ne içündir olarnı da özünden aldılar, şimdi bizlere bıraqalar. Olar işte cinayetçiler. Birisi bir şey qırsızladı, birisi birisini öldürdi. Ebet, olar Ukraina vatandaşları, biz olarnı qaytaracamız, amma biz çoq istegen başqa insanları, kimler Ukrainayı destekledi, Qırımnı destekledi. Siz biliyorsuz, şimdi Qırımda resmiy olaraq 230-ğa yaqın siyasiy tutuqları var. Olarnıñ arasında 130-ğa yaqın, amma fazla da olabilir, qırımtatarlar, suçsuz insanlar. Soñki bir qaç afta önce dört qadınnı da tuttılar. Qadınlarğa endi başladılar doqunmağa. Bir qadınnıñ da eşi, bu men şahsiy bilgen bir qorantası, olarnıñ annesi menim qırımtatar birinci ocası edi. Oğlusı da endi apishanede, oğlusınıñ eşini de şimdi apishanede attılar. Dört ya da beş, ne qadar, Esma hanım, çocuk? Dört çocuk. Dört çocuk annesiz, babasız qaldı. Qarbaba bitanı da olar qaldırmadılar, devletke aldılar bu insanları, bu çocukları. Böyle durum çoq zor. Amma neyse, Ukraina tura, Türkiye de çoq destekley, gizli şekilinde çoq şeyler yapıla, amma sizge aytacam, destekley. Şimdiki zamanında eñ büyük hedefimiz ruslarnı bir masağa oturtmaq. İstemeyler. Aslında istemeyler. Bütün areketleri bu yaptırımlar qorquyorlar. Bu ABD tarafından yapılacaq yaptırımlar. Şu sebepten, he, biz azırız, ana o İstanbul formatını, İstanbul barış sürecini bir devam etmeye. Biz söyledik, iç bir mantıqsız. Çünki anda kelgen rus tarafından insanların iç bir kerçek, esas meselesini qonuşmağa aqları yoq. Şu sebepten bizim prezidentimiz Vladimir Zelenskiy söyledi, men Putinnen körüşmeye azırım. Her bir sorunı, her bir alanında, her bir sualini muzakere etmeye azırım. Qabul etecekmi, yoqmı, bu başqa mesele, amma muzakere etmeye azırım. Putin istemey. Şu sebepten şimdi biz amerikanlılarnen beraber, Avropa liderlerinen beraber, ebet Türkiye liderlerinen beraber ne yapayıq tüşünemiz. Bir qaç kün önce söyledim ondan evel, bizim Milliy Güvenlik Konseyiniñ sekreteri Rustem Umerov keldi Ankaraya, biz bir qaç.